Bugünkü rotamız Erzincan. Daha doğrusu Erzincan iline bağlı Otlukbeli ilçesi. yüz kırk iki kilometre Erzincan merkezden uzak olan bu ilçenin eski adı Karakulak'tır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ismi Otlukbeli olarak değiştirilmiştir. bin dokuz yüz doksanda ise komşu ilçe Çayırlı'ya bağlıyken kendisi de ilçe olmuş ve bugünkü konumunu almıştır. Şirin ve Anadolu sevecenliğiyle bizi karşılayan Otlukbeli'ni değerli kılan başka bir şey daha var. Dünyada tek sayılabilecek bir traverten gölü var burada. Bu doğa harikası Traverten Gölü'nün derinliği yirmi metre, uzunluğu ise yüz elli ile yüz altmış metre olarak değişmektedir. Oluşum bakımından karst kaynaklarının değil, maden sularının oluşturduğu dünyanın tek traverten set gölüdür burası. Kapladığı alan açısından küçük olarak nitelendirilebilen bu göl, taşıdığı özellikler bakımından oldukça büyüktür. Göl içerisinde hem maden suları ve kükürtlü sular hem de dere tarafından beslenen tatlı sular birbirine karışıyor. Göldeki maden sularının romatizma tedavi edici özelliği olduğu söylenmektedir. Boncuk mavisi bir göğün ve bereketli bir toprağın sıcaklığında yürürken adeta bir zaman yolculuğuna çıkmış gibisinizdir. Etrafınıza baktığınızda gökyüzünü omuzlayan o dağlar size şahidi olduğu bir tarihi anlatmak istercesine uzanır ayak diplerinizde. Evet, her tarafta at kişnemeleri, gerilmiş yay kirişleri, ok sesleri, birbirine karışan insan seslerini duyar gibisinizdir. Bu zaman yolculuğu ya da zamana yolculuk bizi bin dört yüz yetmiş üç yılına götürüyor. Peki ne olmuştu bin dört yüz yetmiş üç yılında? Evet, on beşinci yüzyılın en önemli savaşlarından biri bu topraklarda olmuştu.
Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet, Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'la burada harbe tutuşmuştu. Ama Osmanlı ordusuyla Uzun Hasan'ın ilk karşılaşması değildi elbette bu. Keza Uzun Hasan, Osmanlı Venedik'le savaşırken Tokat bölgesine saldırmış ve Tokat ilini ele geçirmişti. Osmanlı ordusunu da bozguna uğratmıştı. bin dört yüz yılında yapılan Ankara Savaşı'nda Beyazıt Timurlenk'e yenilmiş ve Anadolu'daki üstünlüğünü de kaybetmişti. Osmanlı zayıflamış ve gerilemişti. Uzun Hasan Anadolu birliğini sağlamak ve Anadolu'nun tamamını ele geçirmek için harekete geçmişti. Ve bunun için Anadolu'da birçok siyasi propaganda yapmış ve birçok da taraftar kazanmıştı. Uzun Hasan Anadolu'ya hakimdi. Fatih'in en büyük rakibi konumundaydı. Fatih Sultan Mehmet Anadolu'da yeniden Osmanlı üstünlüğü sağlamak için Otlukbeli'ndeydi. Tabi tek hesap sadece bu değildi. Rakibi Uzun Hasan'ı da saf dışı bırakması gerekiyordu. İki ordu Otlukbeli'nde karşı karşıya gelmişti. Fatih Sultan Mehmet rakibinin zorlu biri olduğunu elbette biliyordu. Bunun için değişik askeri teknikler geliştirmiş ve onu da ilk defa bu savaşta kullanmıştı. İşte bu savaşı önemli kılan da değişik askeri teknik ve yöntemlerin kullanılmasıydı. Hatta o günün en ileri teknolojisi ilk defa bu savaşta kullanılmıştır. Havan topu. Havan topunun kullanılması Osmanlı'ya daha sonraki savaşlarda büyük bir üstünlük kazandırmıştır. Ve nihayet tarihi an gelip çatmıştı. İki ordu Otlukbeli düzünde karşılaştı. Tam sekiz saat sürdü savaş. Bu kanlı ve iddialı muharebenin galibi elbette Fatih Sultan Mehmet olmuştu. Otlukbeli Savaşı'nda yenilgiye uğrayan Uzun Hasan geriye doğru çekildi ve kısa bir süre sonra da İmparatorluğu tarihin raflarına kalkmış oldu. Fatih Sultan Mehmet bununla Anadolu Birliği'ni sağlamış oldu. Siyasi üstünlüğü İpek yolunda güvenliği demekti.